Evet arkadaşlar, size bir video çekeceğim. Kanalımı daha oluşturmadım ama oluşturmak üzere yapmayı düşünüyorum. Evet, bu kanalımızda Ronaldo'nun ne kadar yükseğe zıpladığını öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, hemen burada bakıyoruz. İnternete bir yazalım. Arkadaşlar, şu an yazıyorum. Biraz bekleteceğim sizi. Evet arkadaşlar. Şimdi evet. Anladım. Evet arkadaşlar, Ronaldo'nun ne kadar zıplayışını buldum. Ronaldo 2 metre 59 santim yukarı zıplayabiliyormuş. Evet, gerçekten inanılmaz bir şey. Ben yukarı zıplamak için bazı teknikler geliştirdim. Mesela arkadaşlar, basket oynayanlara söylüyorum. Basket oynayanlar şanslı olabilir çünkü basket oynayanlar boylarını uzatabilir ve daha iyi zıplayabilirler yukarı. O yüzden daha şanslı olabilirler. Ben bunu anlatacaktım. Teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bay bay.